Yakalayamayabiliyor. İçine gir. Kapıyı kapat mesela.
O panikle ne yapar onu var ya.
Yapabiliyorsun. Ha.
<laughs> Bir kapı açık kaldı.
E.
Tam ben diyecektim.
Heh. O bazen açmaya çalışabiliyor.
Neyse birkaç oyun sonra alışır.
Geri kapatabiliyorsun ama. Aa, araba.
Arabanın anahtarını bulun.
Diyor ki gelin diyor arabayla gezmeye gidelim diyor.
Aynen öyle. Kesin bu şeyde herhalde ya.
Nerede?
Garajda muhtemelen.
Aldınız mı anahtarı?
Yo.
Aldım ben.
Garajda olabilir. Bir garajı kontrol eder misiniz? EMF'ci ve termometreci arkadaş.
Bir şey diyeceğim.
Ben.
Bu şey sadece bende mi düştü?
Ne?
Burada bir tablo hareket ediyor. Sadece bende mi hareket ediyor yoksa
Neredeki?
salondaki tablo <laughs> hareket ediyor.
Hadi canım.
Bende mi ediyor sadece?
Oo, eşyaları manipüle etti.
Salonda olabilir mi ki acaba?
Yok.
Evet, olabilir.
Şeyde yok bir şey. Garajda hiçbir şey yok. Salon neresi? Burada mı oldu olay?
Bir ışıklarınızı kapatabilir misiniz?
Sigortayı kapadı.
Ghost Orb var mı diye bakayım.
Burada. Ama gitti niye? Şuradaydı. Şu kapı benim baktığım yerdeydi tam. Şurası. Buraya bak.
Tamam dur fotoğraf.
Bak.
Kapatın fenerleri fotoğraf çekeceğim.
İyi ki varım işte bak. Ay. 4 derece burası. Bak burada bir şeyler oluyor. Tam burada ama. Garajda da değil, orada da değil. Burada.
Tamam. Parmak izi oldu.
Okey.
20 dereceye çıktı birden burası. 4 derece. Yok
Tamam.
Burcu gördü mü parmak izini?
burada bir şey var cidden.
Bak böyle bir şey olacak.
Gördüm ve çok çirkin.
Burada bir şey var. 3 derece hala bura.
Tamam, buraya kamerayı kuruyorum ben.
Bir kursana.
Tamam. Hayalet gelirse ben size hayalet resminizi çekeceğim.
Sağ ol. Bir anımız olsun tabii ölmeden Harun abi.
Tabii. Ama hayaletin beni öldürme riski de çok yüksek biliyorsun yani.
Yani
Kamerayı kurdum. Hareket sensörünü yerleştiriyorum.
2 derece. Sıfırın altına inmiyor işte. Dondurucu soğuk yok.
Buraya göğüs kemiği bırakmış bu psikolojik manyak.
Nerede?
Nereye?
Burada. Yerde. Mutfakta.
Nerede yerde? Mutfak. Mutfak nereye?
Ben neredeyim acaba? Bak burada.
Tamam, ben itemleri şey yaptım, bir kamyona gideceğim kontrol etmeye.
Sonra da geri gelmeyecek. Bak iyi izle. Aynen bu oluyor bütün oyun.
Hayır.
Bak şimdi.
İyi de biri yönlendirmesi lazım ama burayı.
Patricia yalnızlarına mı konuşuyordu? Patricia yalnızlara mı konuşuyordu yoksa herkese mi konuşuyordu bu arada?
Aa.
Herkese konuşuyor. Aktivite 5.
Gel bak kemiği gör. Gel bak göstereyim. Burada. Bak burada. Benim ışık tuttuğum yerde.
<laughs> Kanlı değil ama üstünü sıyırmış, bir şey olmaz.
Ya o şey dana kemiği, dana kemiği kasapmış. Allah bismillah nerede?
Geliyor aktivite.
Geliyor.
Bir şey yok.
Aktivite 5.
Resmi oldu mu resmi? Çektim sanki resmini.
Benim buradan çıkmam lazım.
Çocuk çocuk.
Bir şey gördüm.
Çocuk.
Çocuk bu arada, evet. Çocuk ya, korkmayalım.
Çocuk mu?
Evet.
Evet.
Çok korkunç bir çocuk.
O güzel hayaletin resmini çektik. Ekstra para Allah bereket versin.
Çocuk.
Ben çok korkuyorum.
MF Layda'da mı? Nerede Layda?
Yalnız bırakacağım.
Nerede olacağım? Olay yerindeyim.
Geliyorum. Asla yalnız bırakma.
Buradan çıktı ama.
Evet. Hiçbir şey olmuyor genelde.
Patricia. Hello Kido.
Gitti o.
Telsiz getirdik mi? Getirmedik mi?
Yok getirmedik. Sen getirecektin ya hani.
Geliyorum. Tamam, alıp geliyorum, dur.
Su açacağım ben. Belki kirli su olur.
O açılmıyor galiba.
Dur şimdi suyu karıştırma ya.
Tuvaletteki açılır.
Niye o açılmaz mı?
Bu bozukmuş.
Geliyor.
Ay,
EMF 3.
Eyvah.
ay gördüm gördüm orada yine kapıyı kapattı.
EMF 3. Hı.
Yok yok kesinlikle garajla alakası yok. Sürekli çamaşır odasında geziyor bu.
Kapıyı kapattı o şey yeşil şeyi koyduğumuz yerde.
EMF 5 değil.
Dot yok. Dot yok bu arada.
EMF de 5 değil. Net 3 çünkü. Sadece 3.
Adı neydi bunun? Patricia?
Patricia.
Dot da yok. Parmak izi var.
Soyadı ne?
Dondurucu soğuk yok.
Var.
Yok. Tamam şey Poltergeist direkt.
Patricia Clark. Can you hear me?
Bulduk bu arada adamı.
Patricia, talk to me.
Evet, Poltergeist.
Patricia, are you old? Are you child? Patricia. Kill Burcu. Patricia. <laughs> Kill them all. <laughs> Ben çıktım nasıl olsa.
Evet konuşması ya da hayalet yazısı lazım bize.
Yok ama. Aa, şey bir dakika.
Defter
Benim
Burcu.
neredeydi?
defterim var.
Evet Burcu, sen şimdi gel benimle, ben seninle geleyim. Ha, oraya gel, birlikte gidelim, ben seni bırakmayacağım. Gel. Oraya defteri gel.
Beni bırakma.
Defteri güzelce şeye koyacaksın. Bak çamaşır makinesinin üstüne koy.
Kill them all. Patricia.
Buradayım.
Can you hear me?
Neredesin?
Talk to me.
Gel bak buradayım.
Patricia.
Ama o kapıyı az önce kapattı o.
Kill them all.
Tamam olsun. Koy hadi buraya. Hemen çıkacağız.
Dur nasıl değiştirelim?
Defteri alacaksın. Sonra
Tamam.
sağ tık mıydı G miydi? Sağ tık olması lazım.
Patricia.
G,
Sağ tık yap.
Kill them all.
G. Bıraktım.
G, hayır olmadı.
Aha, konuştu telsize.
Açamadın.
Telsize konuştu.
Al eline geri.
Patricia, can you hear me?
Açık bırakacağım.
Talk to me. How old are you?
Ama hep kapalı düşüyor.
Mouse'un sağ tıkıyla yapmayı dene.
F olabilir. F tuşu da olabilir.
Patricia, how old are you?
F de olabilir, evet.
Alamadım, elim <laughs> ayağım dolaştı.
İmdat.
Patricia, are you old?
Ama sürekli kapalı düşüyor salaklar.
Tamam, bir dakika ben yapacağım. Allah'ım ne olur orada gelmesin. F ile bırakıyormuşuz bu arada.
Ghost Orb yok adamım ya. Net bir şekilde yok Ghost Orb yani.
Are you here?
Şey değil. Draw something, write something de.
Ya bir susar mısınız? Anlayamıyorum ki. Patricia, talk to me. Are you old? Patricia?
Hı.
Draw something, write something. Hadi bakayım.
Abi konuşuyor mu yoksa arkadan
Geliyor, geliyor.
EMF 3.
beni mi trollüyor?
Kapıyı kapattı.
Bu gezip duruyor. Burcu nerede saklanıyor bu arada? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka saklanmıyorum ki.
Harun abi.
Evet.
Bak direkt olayın içindeydim. Dolapta bekledim. EMF asla 5 olmuyor. Onu karalayın. EMF 5 değil net. Üçüncü kez bakıyorum. Yine ötüyor 3.
Tamam, şu an zaten Poltergeist çıkıyor ama Emre abin ille bir üçüncü kanat istiyor. Ben de diyorum ki write something desin, draw something, bir şeyler yazdırsın, çizdirsin.
Abi ikinci şeyimiz yok bak. İkinci kanıtımız yok.
Açtı aldı beni. Heh tamam mı? Mutlu musunuz? Ha, illa ölmem gerekiyor değil mi? Poltergeist olduğunu kanıtlamam için ya.
<laughs>
Evet, reç atma. Abilere reç atılmaz.
Harun, fotoğrafını çek.
Tipime bak ya, nasıl öldüm şurada. Ben niye hep böyle ölüyorum?
Bir dakika, o anı ölümsüzleştirmemiz lazım.
Öldün mü?
Evet.
Hemen Laydar'ı ölümsüzleştirmeye geliyorum.
Nasıl yani?
Patricia.
Bak öldüm işte. Kutsa beni.
Are you old?
Neredesin Layda?
Ya öyle.
Patricia, can you hear me?
Konuştu bu arada telsize.
Patricia, how old are you?
Telsize konuştu sanki, ben duydum.
Are you old? Burcu da almış eline
Gelmiyor.
Patricia.
haçı.
<laughs>
Patricia.
Rahat tabii. Ah!
Ne alacağımı bilemedim.
Hayat sana güzel be Burcu.
Patricia, talk to me. Layda eşya atıp durma.
Eşya atmıyorum, anlamıyor musun?
Patricia. Write something.
Ben şu ana kadar sadece bir tane tabakla gezdim az önce. Başka hiçbir şey yapmadım.
Gel kardeşim biz gidelim.
Patricia, show yourself.
Al bak bu tabak hatta. Ay kaşığı aldım. Bak Walter gibi kaşığı aldım. Yanımda taşıyorum.
Patricia, write something. Come on. Ya yazmasına gerek yok abi. Yazmıyorsa da yazmıyor.
Tamam Harun çık hadi çık çık. Aynen yazmıyorsa yazmıyor hadi çık.
Yok canım, o da ölsün.
Nasıl olaydı öldü. Nasıl olaydı öldü. <laughs> Gerisi önemli değil.
Evet.
Ben ölüyüm zaten.
Göreceğiz bakalım.
Layda merak etme, senin resmini asacağız odaya.
Ben kanıt görmem lazım abi.
O zaman git kendin gör.
Kanıt görmeden ben seçmiyorum öyle kolay kolay.
O zaman git kendin gör. Git kendin gör.
Goryo. Abo.
Goryo ne be?
Goryo neymiş hakikat?
Ne oldu Layda Hanım? Ne oldu? Atıp tutuyordun. Ya bir tecrübeye bir bak, bir bak birkaç seviyeyim ben orada.
Tamam o zaman tamam, ben bundan sonra karavandayım. Çok da ciddiyim bu konuda. Git tecrübeli abi. Git, tamam mı? Git çöz gel olayı.
Çözeriz ya, ne var ya.
Her şeyi koyduktan sonra o
Layda bak. Bak sana ne kadar değer veriyorum. Bak resmini astım buraya bak.
hani neredeyim? Ayağımı çekmişsin. Çekememişsin ki benim.
Arkadaşlar ben bir 2 dakika lavaboya gidip geliyorum hemen.
Bende gözükmüyor mu? Bende gözüküyor. Tamam. Çaylar tazelensin.
Cem.
Anahtarı aldınız mı evin?
Yok.
Aldık. Kamerayı aldın mı sen yine adam?
Al.
Tık tık tık.
Layda ilk seni öldürür. İnşallah.
Zaten böyle ya yine mi aynı ev? Öf, yeter artık ya.
Ne aynı evi ya?
Ha.
Aynı değil be. Oo, bu meşhur koridor. Müzik kutusu çalmıştım ben burada.
Evet, aşırı tuhaf.
Ev.
Arkadaşlar sanırım Ghost Orb var. Işıklarınızı bir kapatır mısınız?
Aa, burada ayak kemiği var. Aman ya.
Evet.
Ayak kim?
Bu oda. Gelin arkadaşlar. Burada bence bu. Ghost Orb var
Hangi oda?
Nerede?
çünkü. Salon.
Burası 22 derece. Mümkün değil.
Ghost Orb var burada.
Geziyor olabilir.
22 derece.
Önce ben üst katta bir dış kapıları bir
Sanmıyorum ya. Bir çıkın bir bakayım. Işıkları kapatın.
EMF yok. Şey yok. Derece yok. Ben derece üste gidiyorum ben. Biliyor musun?
dolanıyor o koridorda ama o odayla koridor yani şeyini öğrenmemiz lazım. Güzergahını. Nerede dolanıyor?
Kamerayı yerleştirdim. EMF'yi
Abi parmak izi pek göremedim ben yukarıda.
Robert Davis.
Gerekirse bir daha bakarız.
Can you hear me? Robert Davis. Are you here?
Kime hohladı? Hiçbir şey çekemedim bu arada.
Robert Davis. Talk to me. Are you old? Bu arada geldi, duydunuz değil mi? Robert
Evet.
Evet.
Davis. Are you old?
Ben duymadım. Ben hala geziyorum.
Ben kayboldum.
Yine yalnız yalnız sonra ölünce ben önce öldüm diyecek.
Geldim. 3 derece. EMF açık ama sinyal yok.
Adam kar tanelerini karıştırmıyorsun değil mi Ghost Orb'la?
<laughs>
Hayır ya. Harun, sence ben o kadar acemi bir oyuncu muyum?
1 derece.
Kim o biri topuk topuk dışarı çıktı.
Şey, kameraya bakar mısın be?
0.2 derece.
Bakıyorum şu an.
Dot projektörünü de kontrol et.
Ha, evet Ghost Orb var. Okey. Dot'un oradan geçip geçmediğine emin olamıyorum. Dot'un oraya bir fener tutmayın.
<laughs>
Kameranın yerini değiştirebilirim isterseniz.
Defteri masumca kontrol.
Kamerada Dot'u gördük bu arada.
Dot.
Başka. Dot'u görmedik pardon.
Gördün mü dot?
Küreyi gördük ya pardon yanlış söyledim.
Evet.
Ben bir konuşayım şununla dur. Şuraya ultra...
Hiçbir şey olmuyor.
Ulan Emre ayağını kemik sandım dedim. Ne oluyor bu her yere kemik atıyor diyecektim.
Wee, ah.
Bir şey yazmamış.
Buradayken yazmaz. Ay, ay sesim geldi.
Neydi lan bu adamın adı?
Robert Davis.
Robert Davis.
Şu an 16 derece.
Robert Davis, hello. Haksim. Robert Davis, hello.
5 derece.
How are you?
0 derece. 3, 0.3.
Robert Davis, please write something. Draw something, Robert. Come on.
Defteri bıraktınız mı yere?
Evet.
Draw your childhood dreams.
Yere buraya.
Come on, Robert. Robert, how old are you? Robert, are you old? Robert, are you scream? Robert, do you know Michael Jackson? Did you see him there? Robert?
Ah.
Oh, Robert, hello. Where are you?
Bismil. Bismil.
Kaç kaç. Robert, where are you? Come on, dude.
Bu arada 2 EMF.
Robert, come on.
2 sadece 2.
I get it.
Yok.
You know Michael Jackson.
Şu an yok zaten.
Burada bir el ayak patiği var.
Onu çektik.
Bu yeni mi?
Robert, tell me your favorite Michael Jackson song.
Görüyorum.
Nerede?
Koridorda.
Hani?
Robert.
Burası full 2 bu arada.
Robert, talk to me. Robert, talk to me.
Aa dur, kemik var orada.
Robert, talk to me. Acaba o kemikten mi öyle gözüküyor iki sürekli? Robert, talk to me. Ben çekmiştim onun resmini.
Hayır ama yeni olmaya başladı. Artık yok.
Robert, come out, come out wherever you are. Robert.
Bunun şeyi ne ya? Güzergahı ne? Mutfak falan. Mutfak kaç derece baktın mı hiç?
Tutmayın be.
Robert.
2 yine EMF 2.
Aa, Ouija board buldum. Yeah.
Hani nerede?
Dur şimdi şeyde, çamaşırhanede.
Yapalım. Hangi çamaşırhane?
Bir tane çamaşırhane var evde zaten. Burada burada. Nerede? Şurada gel. Anda burada. Aldım.
Hadi yapalım.
Götürüyorum.
Oraya salona götür. Hehe, en sevdiğim.
Bu ne?
Cadı tahtası. Hadi yap.
Söndürün ışıkları.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu paspas sanmıştım.
Bu da bir bakış açısı.
Aferin.
Evet Layda. Soruyor musun?
Kaldım böyle, <laughs> korktum. Ne sormamı istiyorsun?
Where is your favorite room?
Ne adı ne?
Robert.
Robert.
Robert, where is your favorite room? Sesim oyundan gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Evet.
Yine aynı problem. Robert, give us a sign. Lütfen.
Ben mi konuşayım?
Gel, seni Ouija board'da seviyor hayaletler. Niye bilmiyorum. <laughs> Konuş.
Robert. How old are you, Robert? Şunu bir dakika. Şu fotoğraf makinesi benim elimde fazlalık bir şey.
Ben EMF'le bakmaya devam o arada.
Robert. Where is your favorite room? Talk to me. Robert, how old are you? Robert, talk to me. Robert, are you old? Robert, are you young? Ya bu Ouija board eskiden ışık yakıyordu. Anlıyorduk çalışıp çalışmadığını daha rahat. Şimdi ışığı yanmıyor.
Tamam. Çekil Harun, bırak bana onu.
Ay.
Adam. Adam mı seçiyorsun lan Robert?
Başımdan mı çekilir misiniz? Bir zahmet.
Çekiliriz.
Ya da elimizde tutarken mi konuşmamız gerekiyor?
Where is your favorite room?
Aha, Emre'ye konuştu vallahi.
Living. Living room işte ya.
Tamam işte EMF 3, EMF 3 2'den 3'e yükseldi.
Living garaj mı?
Tamam. Living room, Allah tövbe.
Bu nasıl bir ses lan?
Ben kesin öldüm.
Kapı kapalı.
Bana geldi. Allah kahretsin.
<laughs>
Kardeşim.
Kim öldü? Aa, Emre abi öldü. Çok yazık.
Çok üzüldün
Çok...
Allah Allah.
eminim.
Baltalı bir adam.
Dışarı çıkalım ne olur.
Baltalı yaşlı bir adam. Alın. Bir tahtaya konuşamadınız, beni aldı.
Ehe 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 ehe
5 saatte.
ehe. <laughs> Tam Allah geliyor.
<laughs>
Ben çıktım.
Geliyor.
Beni aldı kesin.
Ben dışarıdayım.
Beni aldı. Ya.
Ben mi?
Oh ne güzel oldu.
Aa, Layda yamuldu.
<laughs>
<laughs> Fotoğraflarımı çeker misiniz size zahmet?
Ben...
Ayda'nın iki pozunu istiyorum.
Hayır. Ben niye peki güneşlenir gibi yatıyorum <laughs> bayılmış.
<laughs>
Baksana.
Oo, Layda.
Ben aslında ölmemişim. Biraz güneşleniyorum.
Emre o ne oğlum, boynun ne olmuş? Tövbe estağfurullah. Bir şey olmuş. Oğlum git manyak, hayır.
Geliyor. Geliyor.
Ya lütfen ben tek kalmayayım.
Çıkın oradan, geldi.
Geldi. Aldı kesin. Aa, yukarı çıkıyor.
Açamadım kapıyı.
Aha, aldı.
Kapıyı aç.
Gudubet sonuna kadar kovaladı.
Harun abi dolabın içinde aldı. Şimdi açarsın. Ha, tamam.
Evet, olayın hepsini sen çözeceksin artık Burcu.
Hı.
Nasıl ya, ben tek mi kaldım şu an?
Evet.
Evet.
Evet Burcu, kamyona gel. Bir istişare edelim.
Ya çok...
<laughs>
Burcu sakin ol. Hı.
Manyak ya, yukarıdaki dolaba kadar kovaladı. Millet çatır çatır kaçıyor dolaptan. Ben hiç kaçamıyorum nedense.
Ne yapacağım ben şimdi tek başıma? Ben tek başıma yapamam.
Şimdi EMF kaç oldu Layda?
3 oldu maksimum.
Eminiz.
Evet.
Dot projektörüne görünüyor mu? Kameradan bir bakar mısın Burcu?
Bakıyorum.
Yeşil süzmenin içinde böyle saydam bir şey hareket ediyor hızlıca böyle. Hani ara ara. Her zaman değil de.
Yok.
Biraz bir gözlemle be, bir iki dakika.
Gece görüşüyle baksın olmadı. O yüzden Phantom çıkmıyor zaten.
Yok kay o zaman. Yok kay o zaman.
Hadi herkes yokay desin geçsin, başka yere gidelim. Çünkü tek kaldı Burcu, şey yapamaz, içeri giremez şimdi.
Hı.
Hani biz tek kalsak belki zorlardık bir tur daha.
Yok.
Sayın Korozif düştü mü bu?
Ben üf, ayran mı içsem? Benim uykum geliyor.
Sesim geliyor.
Evet geliyor.
Obake ne alaka ya?
O bak ne ya?
Abi o zaman şöyle bir durum var. Bizim kesinlikle yani şu yok bu yok diye çizdiğimiz muhabbet var ya, o pek bir işe yaramıyor. Net iki tane kanıt bulmamız lazım ki ona göre daha sağlıklı yorum yapalım.
Biz zaten kazandığımız oyunları genelde bulamadığımızda değil, bulabildiklerimizle kazandık şu ana kadar sadece. Başka kazanamıyoruz.
<laughs>